Rabbim, annemi, Zekeriya Hazretlerini, Elizabeth'i ve bütün insanları koru. Lütuf ve ihanet gölgeni üzerlerine yay.
Rabbim, bu zavallı kulundan yardımını esirgeme.
Avludaki pencereye sığınan bu kadın da kim?
Yıllardır mabede kimse sığınmamıştı. Demek sensin. Ben bu kadını tanıyorum. Burada ne arıyorsun?
Hahamlar mabedin şerefelerinde oturdukları için Allah'a daha yakın olduklarını düşünüyorlar. Ancak Allah'ın makamı sizin yüksek burçlarınız değil. Müminlerin kalpleridir. Peygamber gelecek ve zalimleri alaşağı edecek.
Gelecek olan kim?
Mesih gelecek.
Mesih mi? Mesih mi gelecek, he?
Evet.
Ona dair bir alametin mi var?
Evet. Sizlerin halka reva gördüğü zulüm. O gelecek ve yitirdiğimiz yaşamları bize geri getirecek.
Tabii ya, Mesih gelecek.
Senin bu saçmalıklarına kim inanır? Meczup.
Elini çabuk tut Meryem, bu testileri de doldurup getir.
Nazenin Meryem'imiz zor durumda. Hepsi el ele vermiş, ben yokken hiç acımadan onu çalıştırıyor ve incitiyorlar. Levililerin ve hizmetkarların başındaki Yerbağam ceza vermekten zevk alıyor.
Size duydukları düşmanlıktan dolayı bu küçük kızdan intikam almaya utanmıyorlar mı?
Annem Meryem'e reva görülen bu zulümden haberdar olmamalı.
Zekeriya Hazretleri, burada mıydınız? Meryem'den mi söz ediyordunuz? Zekeriya Hazretleri, bana ondan ne haber getirdiniz?
Ben yarın Kudüs'e gidiyorum.
Kudüs'e mi? Ona selamlarımı götür. Elizabeth, neyin var senin?
Hiç, ne olacaktı ki?
Söyle bana kardeşim, ikiniz de iyi görünmüyorsunuz. Meryem'le ilgili benden sakladığınız bir haber mi var acaba?
Ah Hena,
Ah, sen yalan söylemezsin Elizabeth. Meryem hakkında, Meryem hakkında bir şey mi var?
Bunlar nedir?
Bunları ezmem için bana verdiler.
Elinizi çabuk tutun. Yerbeam Hazretleri neredeyse gelir. Bunlar yarına kadar hazır olacak, tamam mı?
Yarın mı? Yarın bayram. Sakın bunlar mabette yakılması gereken mukaddes tütsünün eczaları olmasın.
Evet bildim Meryem. Meryem, yarın ne bayramı?
Yarın Yahudilerin en büyük bayramıdır. Allah'ın en büyük günü. Yüce Allah yarın hepimize bakacak.
Meryem, tapınağın içinde ne var?
Hiçbir şey. O kapının ardında, mukaddes perdenin arkasında hiçbir şey yoktur.
Hiçbir şey mi?
Evet, o kutlu odanın adı Kudüs'tür.
Kudüs mü?
Eskiden o odada Hazreti Musa'ya ait taş levhalar muhafaza edilirdi. Her fırkanın büyükbaş hahamından başka hiç kimsenin oraya girme hakkı yoktur. Bu hakka yılda bir kez sahip olurlar. Oranın tozunu almak ve tütsüyle kokulandırmak için. Bunları bana Zekeriya Hazretleri anlattı.
İşittiğime göre birkaç yıl sonra odaya girme sırası kendilerine gelecekmiş.
Evet, kendileri yıllardır bu anın gelmesini bekliyorlar.
Yesekar. Meryem git. Yesekar seni burada mukaddes mekanın karşısında görürse cezalandırır. Bakın yine baş ağrısı tuttu. Kötü bir insan değil diyorlar ama ben ondan korkuyorum. Müzmin bir baş ağrısı var. İkide bir bunun için kurban keser. Herkes ona saygı duyar. Biliyorsunuz o Zekeriya'nın halefi olacak. Zira Zekeriya'dan sonra bu ailenin en büyüğü kendisi. Sizin akrabanız olduğuna göre onu tanıyorsundur Meryem.
Evet, onu tanıyorum.
Hena, al şunu iç.
Bir şeyim yok. Biraz başım döndü. Eline sağlık.
Dikkatli olmalıyız efendim. Herod ve kız kardeşinin casusları her yerde cirit atıyorlar. İşte orada. Ben bu taraftan gideceğim.
Size yardımcı olabilir miyim?
İmran'ın kızı burada mı? Onu görebilir miyim?
Evet. Siz uzun bir yoldan mı geldiniz?
Neye benziyor?
Adı Meryem. Altı yaşında. Minik elleri rahmet yağmurudur. Çehresi bir tebessüm güzelliğinde. Adımlarının çıkardığı ses gönüllere huzur veriyor. Sanki yeryüzünde yürümüyor. Siz burada ne arıyorsunuz?
Ne aradığımı bilmiyorum. Sadece onu görmek istiyorum. Belki sorunlarıma bir cevap bulabilirim.
Burayı her gün birçok kimse geliyor ama bir soru için gelenlerin sayısı çok az. Onunla görüşmek istediğin gözlerinden okunuyor. İstediğin olacak. Bak.
Onu gördüm.
Ne büyük bir şeref.
Yerbağım yıllardır böyle bir günü bekliyordu.
Yerbağım'a dikkat et. O hizmetkarları cezalandırmayı çok sever. Hiçbir zaman yoluna çıkma ki bir bahane bulmasın.
Bakın birazdan mukaddes odaya gelecek. Mukaddes buhurdanı da yanında götürüyor. Keşke ben de onunla beraber gidebilseydim.
Şşt! Bir daha bu lafı etme sakın.
Eğer bu laf hahamların kulağına gidecek olursa başına neler gelebileceğini biliyor musun?
Aa, Miryam, Miryam, Miryam. Miryam şunu yaptı. Miryam bunu yaptı. Yeter artık. Miryam'a karşı beslediğin bu kinden artık vazgeç.
Şu halde beni iyi dinle Herod. Siyaseti basit bir iş olarak algılayan krallar taçlarını ve tahtlarını çok çabuk kaybederler. Bu kadına olan aşkın gözlerini kör etmiş. Sinsi komplolarını görmüyorsun.
Hangi komplodan söz ediyorsun?
Yanılmıyorsam ona sarayın dışına çıkmasını yasaklamıştınız. Öyle değil mi?
Yoksa bu buyruğumun dışına mı çıktı?
<laughs> Sevgili kardeşim, ne kadar safsın. Gizli saklı işlerini bilmediğini söylemiştim. Daha dün gece Süleyman Tapınağı'na gitti.
Heh. Mabede mi gitti dedin?
Evet, o kızı. İmran'ın yeni doğan çocuğunu görmeye gitti. Doğduğu gece aşırı Yahudilerin krallığını zayıflatmak için kopardığı fırtınayı unutmuş olamazsın.
Hayır, hayır, Miryam'ın emirlerime karşı geldiğine inanmamı bekleme benden.
İnanmıyor musun?
Hayır.
Peki sen neye inanmak istiyorsun? Yahudiler arasında senden daha fazla sevildiğine mi? Yoksa halkın onu senden daha çok sevdiğine mi? Ya da hala seni babasının tacını ve tahtını gasp eden biri olarak bilmelerini mi? <laughs> Miryam yaşadıkça Antigonus hanedanının bu topraklardaki hatırası silinmeyecektir. Ve biz onların halk içindeki nüfuzunu azaltamayız. Anladın mı beni?
Hayır. Hayır, yeter! Bu kadar yeter! Bir kelime daha duymak istemiyorum. Yoruldum! Yoruldum!
Gel. Miryam'ı aynı şekilde gözetlemeye devam edin. Aşırı Yahudilerle yaptığı her görüşmeyi bana rapor edin. Git. Bekle Miryam. Mezarını kendi ellerimle kazacağım.
Fakat Tevrat'ta söylediklerinizin aksi yazıyor efendim.
Hayır hayır, sen saçmalıyorsun. Ben ne diyorsam o doğrudur. Hadi git artık. Hadi git işine, hadi.
Ne oldu Mihail? Seni çok kızmış görüyorum.
Hep şu kızın yüzünden. Öğrenciler gidip sanki öğretmenmiş gibi ona soruyorlar.
Bırak sorsunlar. Onlara ikna edici bir cevap lazım.
Şaka ediyorsunuz Yerbam Hazretleri. Derslerim alt üst oldu. Gençler artık bana kulak asmıyor. Burası sahipsiz mi yoksa? Mabedin hizmetkarları size mi saygı gösterecek yoksa o kıza mı? Söyleyin bana Yerbam Hazretleri.
Bu ne küstahlık Mihail!
İkimizin de Meryem'in önünde diz çökerek öğretilerini dinleyeceğimiz bir gelecek görüyorum ben Yerbam Hazretleri.
Meryem!
Sen misin Fenoel'in kızı?
Zekeriya Hazretlerine selam.
Selam.
Vaat edilen kurtarıcıyı göndermesi için onun dergahında ona yakarmak istiyorum. Böylece sevgili Meryem'den de uzak kalmıyorum. Onu her gün hahamların kaplarını toplayıp yıkarken görüyorum. Ama bugün uzunca bir süre beklememe rağmen gelmedi. Toplanan kaplar da orada öylece duruyor. Lütfen gidip bakın. Meryem hiçbir zaman böyle bir şey yapmazdı.
Selam sana Meryem.
Selam.
Bugün gidip çalışmamışsın. <laughs> Sana ekmek getirdim. Bu ekmeği sana annen gönderdi. Yüzün. Aman Allah'ım. Yüzüne ne oldu böyle?
Önemli bir şey değil.
Nasıl önemli değil?
Önemli değil.
Peki ellerine ne oldu? Sana bunu kim yaptı? Söyle bana, seni kim dövdü?
Anneme bir şey söylemeyin. Ben iyiyim. İyiyim.